Ben Türkmenim Türkiye. Irak'taki Türk'üm ben. Senin ile aynı soy, aynı necip ırkım ben. Bin yıldır, bin yıldır burada dönen sana ait çarkım ben. Senin gibi, senin gibi ben de ta Oğuz'dan geliyorum. Ya yetiş imdadıma, ya, ya artık ölüyorum. Asya'dan çıkıp gelip edinince bu yurdu, petrol ne bilmiyordum, dünya da bilmiyordu. Altından petrol çıktı, bütün dünya kudurdu. O gün bugün dünyanın hedefi oluyorum. Ya yetiş imdadıma, ya, ya artık ölüyorum. Ne zaman ki petrolün tam farkına vardılar, üşüştüler başıma, her yanımı sardılar. Beni, beni senin bağrından çektiler, kopardılar. Anasız, anasız kuzu gibi yıllardır meliyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum. Beni, Beni sensiz bulunca dedim ya, dedim ya kudurdular. Kuduranlar sanma ki sadece gavurdular. Beni, beni esas sırtımdan dindaşlarım vurdular. Benim suçum Türk olmak, ben bunu biliyorum. Ya yetiş, ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum. Ben, ben Türkmenim Türkiye. Her yanım yara yara. Petrol gibi talihim, petrolden daha kara. Çok, çok yoruldum ay kardeş. Hele, hele var ya bu ara, boğulmak üzereyim, zor nefes alıyorum. Ya, ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum.
Bugüne, bugüne dek dayandım. Takatten düşüyorum. Ölümlerle doğuyor, ölümle yaşıyorum. Nasıl? Nasıl böyle duyarsız olursun şaşıyorum. Bir bildiğim var diye teselli oluyorum. Ya yetiş imdadıma, ya, ya artık ölüyorum. Kayıp etmedim asla. Kayıp etmedim asla umudumu hiç kayıp. Hep yolunu bekledim günleri sayıp sayıp. Bıçak artık kemikte. Bıçak artık kemikte durumumu anlayıp geleceksen gel, gel, gel. Gelmeni diliyorum. Ya, ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum. Irak'ı, Irak'ı uzak sanma. Ben hemen dibindeyim. Farz et ki emmingilde veyahut bibindeyim. Az, az elini uzatsam vallahi cebindeyim. Kardeşimsin kardeşim, kapını çalıyorum. Ya, ya yetiş imdadıma, ya, ya artık, ya artık ölüyorum. Soruyorum, cevap ver. Söyle, söyle bana baş mısın? Söyle ki Arif bilsin, benimle yoldaş mısın? Özüm, özüm sana kardeş der. Yoksa, yoksa kara taş mısın? Taşsan eğer seni de, seni de defterden siliyorum. Ya yetiş, ya yetiş imdadıma, ya, ya artık ölüyorum.